Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat yirmi ikide.
Efendim iyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren kurumlar var şüphesiz. Ve o kurumların başında bugün sayıları elli üç bini bulan Türkiye'deki muhtarlar geliyor. Muhtarlar özellikle iki bin on dokuzda otuz bir Mart'ta yapılan seçimlerden sonra Türkiye'de çok konuşulur oldular. Gerek yapmaya çalıştıkları hizmetler, gerekse yapamadıkları, halkın onlardan beklentilerini yerel yöneticilere ne kadar duyurdukları, yerel yöneticilerin muhtarlara ne kadar önem verdiklerini sekiz aydır sahada araştıran Haberin Peşinde ekibinin yolu bu kez marka kent Antalya, Kepez'e bağlı Menderes Mahallesi'ne düştü. Ve Menderes Mahallesi'nde de otuz Mart iki bin on dokuzda seçilerek göreve başlayan değerli bir şahsiyet var. Sevgili Muhtar Mehmet Eren'e Haber Müdürü Ramazan Çapar'la birlikte çalışmalarını, hedeflerini soracağız efendim. Sayın Muhtar, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. Biraz da yüksek sesle konuşalım.
Teşekkürler. Tamam, teşekkürler.
Yapınız gereği. Öncelikle başınız sağ olsun. Biliyorum bir taziyeden çıktınız ama bunu da e, hatırlatmadan geçmek doğru olmaz. Hayat devam ediyor. E, Ee, tabii ki dün de bir deprem oldu. Onlara da Allah rahmet etsin diyoruz.
Allah rahmetleri olsun.
Buradan Elazığ'a, Malatya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Efendim ben Mehmet Eren'i tanıyorum ama de Türkiye tanısın. Muhtar olmadan önce mesleğiniz neydi?
Evet.
Oradan başlayalım.
Ben bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. Ee, Antalya Serikliyim, Gebizli. Ee, ortalama otuz beş yıldır Menderes Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Kendim lise mezunuyum. Ee, İnşaat, Erenler İnşaat Emlak olarak e, hayatımıza, iş hayatımıza devam ediyoruz. Bir sevdamız vardı, mahallemiz için bir şeyler yapabilir miyiz diye aday olduk seçimlerde, otuz bir Mart seçimlerinde. Allah'a çok şükür e, kazandık. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Bundan sonra da daha iyi hizmetler etmek için e, göreve geldik.
Geldiniz. Allah utandırmasın diyelim.
Amin.
Hayırlı olsun tekrar. Ee, şimdi otuz bir Mart'ta seçildiniz. bir iki Nisan'a dönecek olursak azalarla birlikte bir değerlendirme yaptınız şüphesiz. Ee, ne çıktı ortaya?
Evet.
O günkü durumda Menderes'in e, durumu neydi efendim?
Şimdi Menderes Mahallesi e, bizim özellikle tarım alanının olduğu bir bölge. Şimdi burada e, en büyük sıkıntımız tarım atıklarının e, taşınması. En büyük sıkıntımız. Büyükşehir Belediye Başkanımızla da bu konuyu görüştük. E, yakın zamanda inşallah buraya bir atık tesisi kuracaklar. E, Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü de bunun e, tabii öncülüğünü yapıyor. Kendisinin de bilgisi, bilgisi içinde, dahilinde. E, İkinci sorunumuz Menderes Mahallesi'nde tapusuz alanlarımız vardı. iki B araziler. Bu iki B arazilerin fiyat rayiç bedellerini şu anda belirlemek üzereyiz. Hatta belli kısımları belirlendi. Fakat ticari ana yol kısmı olan yerlerde fiyat biraz e, yüksek çıktı. Bunu da sayın vekillerimizle e, görüştük. Fiyatların biraz daha aşağı çekilmesini istedik. İnşallah halkımızın alacağı şekilde fiyatların e, geri düşeceğini tahmin ediyoruz. E, insanlar alırsa, buradaki insanlar genelde çiftçi olduğu için yani şu anda ben fiyat da söyleyebilirim burada. bin sekiz yüz lira gibi bir fiyat çıktı ticari yerler için.
Çok yüksek.
Bu fiyat metrekare fiyatı bin sekiz yüz lira.
Metrekare mi Sayın Muhtar?
Ha, ticari alan, kırmızı ticari alan. Fakat buradaki insanların buna alım gücü yok. Çünkü herkes çiftçilikle uğraşıyor. Buradaki yaptıkları ciro yıllık bir ciro belli. elli bin lira, altmış bin lira. Bunun maliyetini düşürdüğünüz zaman belli bir kalan fiyat şey, e, kar, kar payı var, gelir, geliri var.
Gelir var. Çok
Bu geliri de e, on yıl yani beş yıl ödeme yapıyor devletimiz ama bu beş yıl içinde de bunu ödemesi imkansız zaten. E, buradan yetkililere de tekrar seslenmek istiyoruz. Fiyatlara biraz daha çekerlerse çok memnun oluruz.
makul seviyeye çekilmesini e, tabii ki
Makul, tabii makul fiyata çekilmesini talep ediyoruz. E, sağ olsun e, Antalya Milletvekili Mustafa Köse bu konuyla ilgili çok e, yakından takip ediyor, çalışıyor.
çalışıyor.
Kendilerine burada teşekkürlerimi sunuyorum. E,
Bu çalışma böyle devam ederken tabii öncelikli belki eksiklik bu. Bu sorunu inşallah çözeceksiniz Sayın Köse'nin de desteğiyle birlikte.
E, nüfusumuz nedir efendim şu an?
Nüfusumuz e, Menderes Mahallesi'nde iki bin sekiz yüz nüfusumuz var, iki bin seçmenimiz var. E, ortalama yedi yüz adet, e, yedi yüz kişi e, çocuk olarak yedi yüz genç yetişkenimiz var.
yedi yüz genç çocuk maşallah.
E, tarım alanı olan bir bölge. Göç vermiyoruz.
Göç vermiyorsunuz.
Çünkü ve vermiyoruz. Alıyor, alıyoruz.
Almak için yok diyebilirsiniz.
Özellikle alıyoruz. Özellikle doğu illerden çok aşırı bir göç alıyoruz. Çünkü buradaki tarımda özellikle seracılarda e, çiçek yetiştirme olanağı daha fazla şu anda bizim bölgemizde. Çiçek yetiştiriciliği biraz fazla burada. Buradan aileler e, çok güzel gelirler sağlıyor.
Geçim kaynağı şu andaki bu seracılıkta çiçek mi ön planda?
Tabii genel, genel olarak ihracat olarak çiçek yapıyoruz.
İhracata yönelik bir çiçek değil mi?
Zaten burada Romanya'dır, e, Rusya'dır, dış ülkelere ihracat yapıyoruz direkt.
İhracat yapıyor.
Evet.
Önemli bir avantaj. Geçen yıl bu çiçekçiler mutlu muydu? Yani gelirden? Peki onu sorayım.
Geçen yıl e, tabii uçak krizinden sonra ister istemez biraz e, şey olduk.
Çek krizi, evet.
Et, etkilendik, bayağı bir etkilendik yani.
Etkilendiniz biraz.
Ha bu yıl e, dolarların da tabii çiçek dolar piyasasıyla ilerlediği için, satış satıldığı için fiyat olarak şu anda güzel, memnunum.
İnşallah daha da olacak.
İnşallah, aynen.
Menderes Muhtarı Sayın Eren'e röportajımız sürüyor ve şimdi sıra geldi eğitim ve sağlığa. Eğitim ve sağlıkta durum nedir efendim?
Eğitim en büyük sorunumuz eğitim Menderes Mahallesi'nde. Ee, okulumuz e, yirmi yıl önce bir okulumuz yapıldıydı derslik. Özellikle şu anda yemekhane kısımları yapılmıştı. Yemekhaneler, e, yemekhaneyi okula çevirdik. Şu anda öğrencilerimiz yemekhanede e, ders görüyorlar. Yağmur yağdığı zaman yukarıdan e, sular damlıyor. Biz kendi bütçemizle, yani mahalle olarak kendi bütçemizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama e, ona göre. Şimdi burası da çiftçilik e, olan bir yer olduğu için, insanların gelir durumu da belli olduğu için ona göre bir yardım toplayabiliyoruz.
Nereye kadar? Ekonomik anlamda tabii doğru.
İşte en büyük sıkıntımız burada okul. Ha, on dönümü şimdi imar geçti, hemen yukarı tarafımızda belki biraz sonra görebiliriz. Şimdi bu alanda on dönüm alanda imarımız geçti, okul alanımız, projemiz, her şeyimiz hazır. Devletimizden okulumuz, alanımız hepsi hazır.
Okul alanı mı yapılacak efendim?
Projemiz de hazır. Sadece yatırım bekliyoruz. Devletimizden bir an önce ihaleye verip e, okulu başlatırlarsa Altınova'nın sadece Menderes Mahallesi için değil, Altınova'nın toplam beş mahallesi var. beş mahallesinin bütün öğrencileri, yani yüzde ellisini buraya taşındığımız zaman diğer okul sabahçı öğrenci olayını bitirmiş olacak. Çünkü çocuklar sabah saat beş buçuk altıda okula gidiyorlar, taşımayla gidiyor. Herkesin de maddi durumu iyi olmadığı için taşıma yapamıyorlar. Burası olduğu zaman, buraya yeni bir okulumuz yapıldığı zaman, e, normal öğretim şeyine geçtiği zaman insanlar, yani öğrenciler şu anda bizim okulda kırk iki kırk üç kişi sınıflar.
Sınıflarda çok fazla yoğunluk.
Sınıflar kırk iki kırk üç kişi. Ayrıyeten dediğim gibi sabahçı öğrenci. Ama bu okulumuz yapıldığı zaman buraya normal eğitime devam edecek. Sınıf sayıları, sınıf sayıları düşecek. yirmi dört derslik bir projemiz var.
Hah, yirmi dört ders onu soracaktım.
İnşallah yirmi dört derslik bir projemiz var. Ee, yerimiz, evet, ilk öğretim olarak, ilk öğretim seviyesinde e, ihalesini bekliyoruz.
Ortaokul seviyesinde mi olacak muhtar? İlköğretim seviyesinde olacak. Bekliyorsunuz onu.
Aynen öyle.
Önemli eğitim, muhtarım da ifade etti. Eğitim gerçekten önemli. Devam edelim. Sağlık ocağınız var mı ya da sağlık evi gibi bir
Sağlık ocağımız, e, yukarıda sağlık ocağımız var. E, yani Menderes Mahallesi'nin sınırıyla e,
Bu oradan mı alıyorsun? Ne kadar?
Tabii oradan alıyoruz. Şu anda aile hekimi kendimiz geliyoruz.
Aile hekimi mi gelip gidiyor? Haftalık mı?
Aile hekimi zaten sağ olsun belediyemizde e, gönderdiği evde bakım hizmetleri var, sağlık hizmetleri var. Yaşlılar için özellikle belediyemiz gönderiyor.
Evet.
Normal kişiler de zaten mahallemizde bağlı sağlık ocağında faydalanabiliyoruz.
Faydalanıyorsunuz. Arkanızda park görüyorum. Çocuk parkı var mı yeterince?
Evet, çocuk parkımız e, şimdi mahallemizde imar olmadığı için e, sadece bu bölümde var. E, o da yeni açılan Altınova Bulvarı'nın hemen iki parsel, üç parsel üzerinde imarımız var. Burada da e, sağ olsun başkanımız e, buraya bir tane muhtar evini ve e, parkını yaptı.
Yaptı.
Kendisine teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
Kepez Belediye Başkanı Sayın evet, Hakan.
Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz. Dediğimiz gibi okul alanımızı da o çözdü. Yani okul alanımızı imara sokarak e, projelendirme şeyine kadar getirdi, seviyesine kadar getirdi. Artık e, gerekli adımlar yukarıdaki Milli Eğitim Bakanlığımızda.
Evet, bürokrasiye bağlı diyelim.
Bürokrasi. Evet.
Sonlara doğru yaklaşıyoruz efendim. İleri yönelik beklentiniz var şüphesiz. Daha geride kalan dört yıl var.
Tabii.
Genç muhtarsınız, burayı bilen birisiniz, burada büyümüşsünüz, yetişmişsiniz, şartları da biliyorsunuz, ticaretten de geliyorsunuz.
Evet.
Bu e, özelliğinizi de kullanarak. Bundan sonra e, Menderes için düşündüğünüz planlar var mı? Şunları şunları bekliyoruz dediğiniz okulun haricinde
Tabii okulun haricinde şimdi bizim e, Altınova Bulvarı, Bulvarı üzerine e, iki tane parselimiz sınır. Bu parseller e, ileriki zamanlarda ticari alan. Burada yapılaşma olduğu sürece, yani depo alanı, kırmızı ticari. Burada yapılaşma olduğu sürece Menderes Mahallesi'nin katkısı, e, artısı her zaman yükselecek. Niye? Burada çalışan kişi sayısı artacak tabii muhakkak, yani
artacak mı?
Kısa olacak.
depo alanı olduğu için burada çalışan kişi sayıları her zaman artacak. Ha, bizim geri tarafımızda üç parselden sonraki kalan yerimizde de burada e, tarım alanı eğer biterse, e, şu anda zaten yaşayan kişilerin yüzde sekseni normal artık e, tarım alanı bittiğini, imara açılması gerektiğini savunuyorlar. Biz de tabii bunun arkasındayız. Gerekli yerlerle görüşmemizi sağlıyoruz. İnşallah e, imara sokarsak e, Menderes Mahallesi için ileriki zamanlarda çok büyük ve çok güzel açılmış olacak.
Önünüzde açılmış olacak. Teşekkür ediyorum. Ramazan Bey, var mı bir sorunuz?
Yok, muhtarım gerçekten her şeyi detaylı bir şekilde anlattı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet efendim, biz de Sayın Eren'e, Mehmet Eren'e, Menderes Muhtarı'na teşekkür ediyoruz. Röportaj burada bitmedi. Şimdi sahaya ineceğiz. Hem o güzel seraları, buranın yani şeyiyle ünlü, çiçeğiyle ünlü seraları göreceğiz.
Çiçek, çiçek serası.
Hem de muhtarımın yaptığı hizmet, ara sokaklar, ana sokaklarla ilgili bakalım ki Menderes'te başka neler oluyor. Görüşmek üzere. Efendim muhtarım röportajda ifade etmişti Sayın Mehmet Eren. Burada ilkokul dörde kadar, yani ilköğretim okulu dediğimiz e, okul var ve dershaneler yetersiz şu an.
Evet, ilk öğretim. Evet, dershaneye yetersiz.
Şöyle.
Gördüğümüz gibi karşıda dört sınıflı, dört sınıfımız katlar, katlarda olarak, diğerleri yemekhane olarak yapılmış olan okulumuz karşısı. Şu anda öğrencilerimiz yemekhanede eğitim görüyorlar. Lavabosu, tuvaleti dışarıda. Yani şu anda Antalya'nın Kepez ilçesi gibi e, nüfuslu merkez ilçede yani bu şekilde okulun olması biraz tabii bizi üzüyor.
Merkez ilçenin
E, gerekli işlemlerin yapılmasını temenni ediyoruz.
Sayın Başkanım. İlaç, Sayın Başkanım ilaçları biraz çiftçiyi de düşünün Sayın Başkanım.
ve Menderes'teyiz. Yine e, çiçekten sonra şimdi seracılığın tabii ki çok e, profesyonel olarak yapıldığı bir yerdeyiz.
Tabii.
Şimdi bir çiçek, şey, çilek serasındayız. Hanımefendi maliyetlerin, gel böyle abiciğim, gel. Gel gel.
Gel,
Sahibi konuş.
Muhtarımın yanında.
Ben konuş.
gel teyzeciğim gel.
Heyecanlanıyorum.
Sevgili Mehmet Eren. Evet, şimdi de çilek serasındayız. A
Evet, şu anda da Menderes Mahallesi'nde çiçek, çilek serasındayız. Ee, gördüğünüz gibi çileklerimiz doğal arıyla, hatta arılar da e, kamerada gör, görünebilirse döllemeyi arılar yapıyor. Yani hormon dediğimiz iş kesinlikle yok zaten. Çünkü biz kendimiz yemediğimizi başkasına yedirmeyiz. Özellikle doğal ürünlerimiz, ha, bizim burada en büyük sıkıntımız fiyatların, e, özellikle maliyet fiyatlarının aşağı düşürülmesi.
Maliyetlerin
Şu anda ilaç ve gübre fiyatları çok yüksek. Ee, çalışan işçi sayısı, işçi sayısı içeride belki kamerada görünmeyebilir ama çalışan ekiplerimiz var. Ee, bunların hepsi maliyete biniyor. İşte önemli olan burada sadece gübre ve ilaç fide, fide fiyatlarının aşağı çekilmesi.
çekilmesi, çünkü Türkiye'nin kurtuluşunun tarımla olacağını herkes biliyor. Tarım Bakanı da biliyor, Sayın Cumhurbaşkanı da biliyor. Ama tarıma gerekli desteğin verilmesini de istiyorlar ama bugüne kadar yasal bir düzenleme yapılmadı.
Ya tabii şimdi e, mazot gübresi falan şeyimiz var. Mazot desteği, gübre desteğimiz var ama bunlar tabii yeterli bir şey değil.
Desteğiniz var.
Bizim burada e, toplam kişi başı olarak üç beş dönüm yer, yer e, çok fazla değil yani. E, yüz dönüm, iki yüz dönüm yer olan çok fazla kişi yok. Genelde burada üç dönüm, beş dönüm üzerinde. Bu da ki insanlara üç dönüm mazot desteği yirmi lira, otuz lira, kırk lira bir tutar yapıyor. Çoğu da uğraşmak istemiyor, almıyor bile yani. Çoğu bu desteği almıyor bile.
Evet. Ee, Mehmet Eren'e teşekkür ediyoruz. Menderes Muhtarı Kepez'e bağlı Antalya'nın gerçekleri dile getirdi. Biz de yine gerçekleri dile getirmeyi sürdürüyoruz. Ama şunu da ifade edelim. Türkiye gelişiyor, büyüyor ama bu gelişimde katkısı çok çok büyük olan tarım kesimi nedense hep geri plana itiliyor.
Evet.
Buna da dikkat çekti. Efendim görüşmek ümidiyle diyoruz sevgili muhtarım. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, çok memnun oldum sizle e, çalışmaktan.
Ben de memnun oldum.
Ümit ediyoruz ki Menderes'e de gerekli değer verilecek. Çiftçiye de, buradaki seracıya da gerekli destek verilecek diyoruz. Görüşmek ümidiyle bir başka konu ve konuklarla efendim. Hoşça kalın.